Merhabalar arkadaşlar. O S M sezonunu yayınlayacağım. Bu YouTube kanalımızda sroker GAMERR REİSS. Bu arada annem bana telefonumu geri verdi. Sağ olsun. Ödevlerime daha fazla yüklenmem şartıyla falan. Neyse, anlaştık sonuç olarak. Telefon bende. O S M'nin bölümleri gelecek arkadaşlar. Ama size baya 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 sonra gelebilir. Yani videonun altına like atarsanız, çünkü ben hepsini birleştireceğim arkadaşlar bunların falan. Video birleştiriciyle. Ama beğeneceğinizi umuyorum arkadaşlar. Böyle bir iki saatlik falan belki gelebilir kanala. Siz sadece like'a basın. Like'a basıp videonun altındaki kısma yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Sakın ama sakın dislike atmayın. Bak bozuluyorum ha. Vallahi bozuluyorum. Neyse. Arkadaşlar, biz şu anda bir sezona kötü başladık yani. Bakın, odadaki Salah'la Ronaldo posteri de çok güzel. Ne alakaysa artık. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi videoya geçelim.